Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bu benim ilk canlı yayınım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer gelenler varsa canlı yayın, hatta şöyle biraz kaldıralım şu tripodu. Hop, çok düşürdük. Şöyle şu şekilde. İyi mi? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Canlı yayın açtık arkadaşlar. <laughs> Daha önce canlı yayın açmadım. İlk defa canlı yayın açıyorum. Herkese hoş gelmiş diyeyim. Gelenlere, beğenenlere, yorum yazanlara. Şöyle bir ayarlayalım şunu. Yani tripodda da var. Heh, böyle güzel oldu. Arkadaşlar ben fazla bakmayacağım size. Yola bakacağım, yola odaklanacağım. İlk defa canlı yayın açıyorum. Kamera belki ters gösterebilir beni. Çünkü ön kameradan çekiyorum. O yüzden kamera ters gösterebilir beni. Biraz da heyecanlıyım. Canlı yayındayım çünkü. İlk defa canlı yayın açıyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. İyi misin? Merhaba, merhaba abicim, merhaba. Yani video yükleyemedim birkaç gündür. O yüzden dedim canlı yayın açayım. Belki izleyen olur, belki izleyen olmaz. Bilmiyorum. Hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi ben kamyondayım, çalışıyorum. Biraz daha işim var. Onları bir halledeyim. Ondan sonra eve gideceğim. Yani fazla telefona bakmayacağım. Yoldayım çünkü. O yüzden yorumlarınızı sonra okurum ben. Şu anda yani gösterebilirim. Zaten trafik durmuş bir halde. Buradan arka kamerayı çevirebiliyoruz mu? Bakayım. Evet, çevirebiliyormuşum. Şöyle yapalım. Kamerayı aşağı indirelim. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Yani yoldayım şu anda. Kamera bir tane tripodun üstünde duruyor. Gidiyoruz yani. Hava kötü. Kar yağıyordu. O kar durdu, yağmura çeviriyor bilmem ne falan. Yani İsveç'in havası böyle değişken gördüğünüz gibi. Benim sesim geliyor mu size? Eğer bir geliyorsa bir işaret bırakın da bileyim yani. Geliyor. Tamam. Eyvallah. Sağ olasınız. Vallahi bildiğiniz gibi İsveç trafiği bu şekilde arkadaşlar. Şu anda saat kaç işte? 5:40 falan burada.
Yani şurada bir yol tamiri var. O yüzden buralar bayağı bir trafik oluyor. Genelde burası akıyor. Ama bu saatte böyle işte. Herkes işten eve gidiyor. Eve gitmek için de çabalıyor millet. Biz ne yapıyoruz? Hala çalışıyoruz. Çalış babam çalış. Nereye kadar çalışacağız ya? Akşamın saat 6'sına 7'sine kadar çalışıyor. Ha, her gün çalışmıyoruz tabii de. Ara sıra. Kimler nerelerden katılıyor, ne yapıyor, ne ediyor, nasılsınız, iyi misiniz? Dediğim gibi bu benim ilk canlı yayınım. İzleyen olabilir, izlemeyen olabilir. Şöyle kamerayı ben kendime çevireyim istiyorsanız. Yola bakmayın, bana bakın. Şöyle bir aşağı indirelim şunu. Gitmeyeyim, bir de yoldayım ben. O yüzden bakmayacağım telefona fazla. Yani yorum yazarsanız göremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü iyi böyle telefona odaklanmam gerekiyor bakmak için. O yüzden yolda olduğum için biraz daha fazla yola bakacağım. Siz oradan yazarsınız, ben sonradan okurum onları. Bir beğeni bırakırsınız artık, değil mi? Benim ilk canlı yayınım çünkü bu. Biraz heyecanlıyım. Bayağı bir heyecanlıyım yani. Daha önce canlı yayın açmadım. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. GoPro vardı. Kafama koyuyordum. Onunla canlı yayın açmayı denedim. Onu bir türlü internete bağlayamadım. Nasıl bağlı bilmiyorum, nasıl bağlayacağımı. Benim telefonuma bağlanıyor internete GoPro ama merhaba. YouTube'a canlı yayın açamadım onunla. Yoksa kafa bandını koyardım kafaya. Direkt böyle çekerdim size ama yapamadım maalesef. O yüzden telefonun ön kamerasıyla çekim yapıyorum şu anda. Yani böyle gördüğünüz gibi. İyi misiniz? <laughs> Dediğim gibi ilk defa canlı yayın açıyorum. Heyecanlı olabilirim, kusuruma bakmayın. Bu videoyu da yükleyeceğim. Öyle ara sıra açar bakar gülerim kendi kendime. YouTuber olamadık arkadaşlar ama sevenimiz var Allah'a çok şükür. TikTok videoları çekmeye başladım. Bir haftada 11.000 kişi takipçim geldi arkadaşlar TikTok'ta. Yani orada bayağı bir takipçi kazandık TikTok'ta. Eğer TikTok'unuz varsa beklerim. Orada daha videolar paylaşmadım. 3-5 tane video var böyle. Bir tanesi 1,5 milyon izlendi. Bir tanesi 75.000 izlendi. Yani bayağı bir izlenme oluyor TikTok videolarımda. Ben de hala şoktayım yani. Oo baba nasılsın? Havalar iyi ya. <laughs> Canlı yayındayız, canlı yayında. Gel. <laughs> Vallahi TikTok adım Halil Bey 1. Yani birleşik yazıyorsunuz. Aynı YouTube'daki olan resmim var benim orada. Aynı resim yani, oradan bilirsiniz. Ya da sonra video, canlı yayını kapatınca açıklama kısmına bırakırım TikTok linkimi.
Ta andra avfarten i rondellen.
Oradan ulaşırsınız. Yorumlara bakamıyorum şimdi. Yola bakmam gerekiyor çünkü. Bayağı bir seri seri çalışıyoruz yani, gördüğünüz gibi yoldayız. Havalar güzel ya baba. <laughs> Arkadaşlar bir beğeni atarsınız ya. Sonradan gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldin, hoş geldin.
Kör in på Bergslagsvägen vid andra avfarten i rondellen.
Çalışmaya devam. Ne oluyor be? Dit tut. Taksici var ya, daldı adamlar önümde. Gösteremiyorum şimdi size onu da.
Kör in på Bergslagsvägen vid andra avfarten i rondellen.
Ben yola bakmam lazım. O yüzden canlı yayın oradan devam etsin. Geç hadi bakayım seni de. Geç yavrucuğum yürü. Eyvallah, sağ olasın. Yani gördüğünüz gibi çalışıyoruz arkadaşlar. Arka kamerayı açayım size, biraz yola bakın. Bak nerelerdeyim ben ya. Şöyle bir yapayım. Şu şekilde açalım. Heh, şöyle. Böyle gidiyoruz. Bizim yaz gelmiyor, yaz gelmiyor. Bizim kış, havalar kış. Soğuk, sürekli soğuk buralar. İnşallah bir gün yazı görürüz biz de burada ya. Özledik yazı, sıcak ne olduğunu unuttuk sıcağın. Bir beğeni atarsınız değil mi benim canlı yayın videoma?
Ta andra avfarten i rondellen.
Daha canlı yayın yapayım mı? İlk daha canlı yayın yapıyorum. Yap abi yap abi <laughs> derseniz yaparım vallahi. Her gün size böyle yolda canlı yayın yaparım.
Müzik açayım diyeceğim de telif yerim. O yüzden müzik açmayacağım. Müziksiz bir canlı yayın yapacağız.
Kör in på Bergslagsvägen vid andra avfarten vid rondellen.
Navigasyonumuz da konuşuyor işte. Dümdüz git diyor. Gidiyoruz bakalım. Hoppala. Bütün ışıklar da beni buldu be arkadaşım ya. Şuraya bir gidelim ya. Şuraya bir girelim. Evet arkadaşlar, fazla uzatmayacağım videoyu. Kamerayı kendime çeviriyorum. Şöyle bir ayarlayalım şunu böyle. Evet, kamerayı kendime çevirdim. Ya ışıklarda duruyorum. Şimdi çıkıyoruz yola. Yani diyeceğim şöyle. Bu benim ilk canlı yayınım olduğu için bu canlı yayını fazla uzatmayacağım arkadaşlar. O yüzden burada canlı yayını sonlandırıyorum. Bir dahaki canlı yayınımızda ya da videomuzda görüşmek dileğiyle diyeyim. Ya evet, heyecanlıyım. İlk defa canlı yayın açıyorum. O yüzden bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle yapalım. Biraz daha gidelim.
Ta andra avfarten vid rondellen.
Şimdi yolda oynamayayım fazla ben. Şurada durduğumuz zaman canlı yayını da sonlandırırız. Canlı yayın dedikleri bu muymuş ya? Vallahi kameranın arkasına geçtikten sonra insan her şeyi unutuyor. Kameranın yan tarafında olduğu zaman planladığım, programladığım bütün söyleyeceğim kelimeleri komple hepsini unuttum. <laughs> Canlı yayında aklıma hiçbir şey gelmiyor. O yüzden kusuruma bakmayın.
Kör in på Bergslagsvägen vid andra avfarten vid rondellen.
Şurada bir yerde bir dursaydık. Duramıyoruz. Çünkü trafik akıyor arkadaşlar. Az önce trafik vardı. Şu anda trafik azaldı. Gidiyoruz biz de bakalım. İki durağımız kaldı işte. Onları da alalım. Ondan sonra evimize gidelim. Yani arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şurada zaten ışıklara geldik. Kırmızı yanıyor. Orada durduğumda canlı yayında durdururum. Yolda telefonla oynamak iyi değil.
Vid trafikljuset sväng höger.
O yüzden bakmıyoruz telefona.
Tamam. Durduk. Bir dahaki videoda görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Nasıl kapanıyor bu? Nasıl kapatacağım? Canlı yayını kapatamıyorum. İlk defa YouTube'da ilk canlı yayını kapatamayan adam. Bay bay.